Merhaba arkadaşlar. Sizler için vlog çekmeye karar verdik. Haydi gelin Almanya'da hep beraber süpermarkete gidelim.
Her zamanki gibi güvenlik önemli. Kemerlerimizi bağladık.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Bu arada çok güzel temizlemişsin camları. Ya aslında bir su tutmak lazım. Oo, benim camım felaket felaket.
Şurada da e, arabaları temizliyorlar. Arkadaşlar alışverişe gidiyoruz. Yani hemen hemen tüm meyve çeşitlerini bulabiliyorsunuz. Biraz çikolata bölümüne bakalım. Biliyorsunuz korona olduğu için insanlara çok fazla yaklaşmak istemiyorum. Paskalya dedikleri olay. Ostern, bu badem sütü. Gördüğünüz gibi dondurmalarını alan mutlular.
Yani herkes şu an para depoluyor. Yani şimdi mesela
Sen para mı depoluyorsun? Görüşürüz de anneciğim. Bizi izleyin de.